Çocuk astımı erişkin astımından biraz daha farklı belirtilerle karşımıza çıkar. Kuru öksürük nöbetleri ama bu öksürükler kesik öksürükler ve ardı sıra gelen öksürükler <coughs> diye öksürür çocuk genellikle. Ve geceleri uyandıran öksürük astım için çok tipiktir. Sabaha karşı 4-5 arası özellikle yatağından kalkıp kriz öksürüklerine tutulan bir çocuk arkasından sıkışmış nefes borusunu tıkamış balgamı atabilmek için bazen de kusabilir. Koştuğu zaman, güldüğü zaman, ağladığı zaman bu öksürükler tekrarlayabilir. Grip olduğu zaman griplerin çok hızlı göğsüne iniyor olması, göğsünde balgam fokurtularının duyuluyor olması ve öksürüklerin tekrar başlıyor olması önemli belirtilerden bir tanesidir. Hırıltı önemli bir başka işarettir. Nefes alıp verirken ortaya çıkan bir hırıltıdır. Özellikle verme safhasında <laughs> diye duyduğumuz nefes borularının daralmış olan nefes borusunun içinden havayı dışarıya zorlu bir şekilde bir dirence karşı vermenin getirdiği bir sestir bu. Ve bu sesi biz hekimler duyduğumuz zaman nefes borusu normal çapının %30'una kadar daralmış olduğunu anlarız. Onun için hırıltı ilerlemiş belirtileri işaret eder bize.